İzmir Veteriner Hekimleri Odası Yönetim Kurulu üyesi Murat Aras bizimle birlikte stüdyomuzda. Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Kurban Bayramı deyince konuşacak çok şey var diye söze girdik aslında, değil mi? <laughs>
Aslında öyle. İşte hani kurban bir süreç. Ülkemizin bir yılda kesilen hayvan sayısının toplamının %25'i totalde 1-1,5 gün içerisinde kesildiği için bu kadar yoğun hayvan hareketinin olduğu, kesimlerin, onların artıklarının sahada olduğu bir durumda tabii ki çok çok önemsiyoruz. Veteriner hekimlerin burada çok önemli görevleri var.
Konuşacak çok şey var, evet.
Konuşacak çok şey var.
Çok şey var.
Yavaş yavaş başlarız nasıl isterseniz.
Evet, baştan alalım dilerseniz, seçimden alalım. O en son sürece doğru yavaş yavaş gidelim. Şimdi buyurun.
Biraz şöyle özetleyelim aslında. Yani şimdi insanlarda görülen hastalıkların %61 kadarı hayvanlardan kaynaklı, hayvanlar kökenlidir. Bunların yine insan sağlığı açısından gıdaların ortaya koyduğu riskin de %90'ı yine hayvansal kökenli gıdalardan kaynaklanmadır. Bu yüzden çok dikkatli olunması gerekir. Hayvan seçiminden başlamak üzere veteriner hekimlerin kontrolündeki hayvanların seçilmesine kadar giden bir süreçte tüm zaman dilimini doğru ve kontrollü veteriner hekimlerin kontrol ettiği süreçlerde yapmak gerekir. Biz neler yapıyoruz? Önce buradan başlayalım isterseniz. Veteriner hekimler insan sağlığının ve hayvan sağlığının en üst düzeyde korunmasını sağlamak üzere çalışmaktalar sahada. Çok ciddi, yani hem resmi veteriner hekimler hem sahada serbest veteriner hekimler hayvan sağlığının korunması ve ülkenin hayvancılığının geliştirilmesine yönelik çaba sarf etmektedirler. Yine kurban zamanında hayvan refahı ve hijyen kurallarına uygun olarak kesimhanede görevlendirilmiş veteriner hekimlerimiz varsa bu yapılan dini görevin uygun şartlarda yapılmasını, hijyenik koşullarda bu hastalıklı etlerin insanlara ulaşmamasını sağlamak önemli görevlerden biri. Çevre kirliliğinin önlenmesi yine çok önemli görevlerinden bir tanesi. Kurban ruhuna uygun bir şekilde yapılması amaçlanıyor bunun. Bu ruhun korunması da veteriner hekimin görevi diyoruz biz genel anlamda. Ne yapmak lazım? Hasta, kurban olma niteliği taşımayan hayvanlar kurbanlık edilmemeli. Buna çok dikkat etmeli. Gebe hayvan kesmek istemiyorsanız mutlaka veteriner hekimlerle işbirliği içinde olmak gerekir. Sağlıklı ve güvenilir gıdaya ulaşmak için veteriner hekimlerin çok önemli rolleri var. Kurban Bayramı'nda da bu önemli rolleri üstleniyoruz. Sahada hep birlikte çalışıyoruz. Sonra kurban alım satım yerleri var biliyorsunuz. En önemli koşullardan bir tanesi bu zaten.
Aslında o satışın, yani vatandaşla kurbanlık hayvanın buluştuğu ilk nokta.
Buluştuğu ilk nokta. Hayvan seçimi orada çok önemli. İşte kurban edilebilecek hayvanlar, hani kurban edeceğiniz hayvan deve ise 5 yaşından küçük olmamalı. Yani büyükbaş hayvansa 2 yaşından, küçükbaş hayvansa 1 yaşından küçük olmamalı gibi süreçleri içeren kurban pazar yerlerinin Sürekli denetlenmesi ve bu hayvanların ta ilk taşındığı yerden itibaren resmi veteriner hekim kontrolünde belgeleriyle birlikte taşınma işleminin sağlanması gerekiyor. Burada veteriner hekimler sahada sürekli o belgeleri kontrol ediyorlar. Vatandaşlara da önerilerimiz hayvan satıcılarından bu belgeleri istemeleri olur. O belgeleri görürlerse çok daha sağlıklı olur. En azından resmi veteriner hekim giriş çıkış işlemleri yapmış olur. Kulak küpesiyle de bu bakanlık tarafından kontrol edilmiş oluyor.
Kulak küpesi demişken belki bunun önemini aktarabiliriz. Kulak küpesi bize ne anlatıyor?
Aslında kayıtlı, yani kayıt sistemi, oradaki numaralar o hayvanın hastalık geçmişinin de barındırıldığı bir sisteme gidiyor. O sistem üzerinde hayvanın çıkış noktası, örneğin Kars'taki bir hayvan oradan resmi veteriner hekime, bakanlığa bağlı veteriner hekime gidiyor. Diyor ki ben bu hayvanı İzmir'e götüreceğim diyor hayvan sahibi. Kars'taki hayvan resmi veteriner hekim diyor ki tamam götürebilirsin, evrakı imzalıyor. Hayvan buna uygun mu, sağlıklı mı benzeri. Yüklüyor oradan buraya geliyor. Burada örneğin İzmir'in herhangi bir ilçesi. Bayraklı'dayız. Bayraklı'ya getirdi bir kurban panayır alanına, satış yerine ya da kaymakamlıklar tarafından belirlenen kurban satış alanlarına götürdü. Hangi ilçedeyse o ilçenin resmi veteriner hekimine gidip ben geldim, hayvanı buraya indirdim, indirdiğim noktada güvenli bir şekilde satışa sunacağım diyor. Belgeler imzalanıyor, yerinde kontroller yapılıyor. Kurban satış alanlarında resmi veteriner, yani normal satış yeri temsilcilerinin veteriner hekimlerle sözleşme yaparak orada veteriner hekim bulundurmaları önemli bu konuda. En azından bunların takibinin yapılabilmesi için.
Epey prosedür de yoğunmuş.
Yoğun.
Bir ilden bir ile getirmek.
<laughs> Aslında ama işte yani arada kaçak hareketler çok fazla olduğu için buna çok dikkat etmek gerekiyor.
O küpede çok önemli bir materyal.
Materyal bizim için materyal, yani veriye, doneye ulaşmak için önemli bir materyal.
Evet.
Yanlış bilmiyorsam E-Devlet'ten de sorgulanabiliyor küpe üzerinden ama tam emin değilim. Onu yarım yamalak söylemiş olayım. Kurban alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Yani kesinlikle satın alınmaması gereken hayvanların üzerinde duralım biraz isterseniz. Bahsettim, küpesi ve resmi veteriner hekimin sağlık raporu olmayan hiçbir hayvanı almamakta fayda var. En önemli şeylerden biri bu. Büyük baş hayvanlarda küpesiz kimlik kartı diyoruz, o pasaport hareket sağlayan. Özellikle bu kimliği ve pasaportu olmayan küpesiz hayvanlar kesinlikle alınmamasını öneriyoruz. Kayıtlı değildir, o hayvana uygun şeyler yapılmamıştır, ilaç uygulanmıştır. Hem dini olarak uygun olmaz hem de tüketilmeye uygun olmayan bir et tüketmeye riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Yine küçükbaş hayvanlarda küpesi olmayan, gebe ya da yeni doğum yapmış olan hayvanları kesinlikle alınmamasını öneriyoruz. Damızlık değeri yüksek olan dişi hayvanları önermiyoruz. Çünkü ülke hayvancılığının devam etmesi lazım. Biraz önce konuya başlarken söyledim. Kurban Bayramı çok bizim için bir yıl boyunca kesilen hayvanın %25'inin kesildiği bir süreç.
Ve çok kısa bir zaman içerisinde.
Çok kısa bir zaman içerisinde çok fazla hayvanımızı bu konuda kesime gönderiyoruz. Damızlık değeri olan hayvanların daha sonra onlardan alacağımız yavrularla birlikte ülke ekonomisine katkısını düşünecek olursak kesinlikle ve kesinlikle damızlık değeri yüksek dişi hayvanların vatandaşlar tarafından satın alınmamasını öneriyoruz. Böyle hayvan görürlerse bile aslında yasaktır ama ne yazık ki gözden kaçan vakalar olabilir, benzeri şeyler olabilir. Biraz da sağlık tarafına gireceksek öksürük ve nefes güçlüğü olan hayvanlar kesinlikle vatandaşlarımız tarafından alınmamalı. Yutma zorluğu çekenler ve iştahsız olanlar, zaten zayıflar hayvan, kemikler görünmeye başlar. Tüyleri karışık ve mat olan hayvanları tercih etmemelerini, kesinlikle almamalarını öneriyoruz. Anormal kokulu, ishali olan hayvanlar, normalden daha fazla aşırı tepki gösteren ya da aşırı sakin olan, çok sakin olan hayvanların kesinlikle alınmamasını öneriyoruz vatandaşlarımıza.
Kurban pazarında vatandaş ilk pazarlığı yapacağı zaman peki sizin bu saydığınız maddeleri kendi başına birinden destek almadan yapabilir mi, anlayabilir mi?
Aslında çok zor. Yani o yüzden diyoruz ki her kurban pazar yerinde mutlaka veteriner hekim, yani sözleşme karşılığında veteriner hekim bulabilirler. Biz veteriner hekimleri odası olarak bu konuda destek oluyoruz. Bir sözleşme yapıyoruz.
Bunu vatandaş mı talep ediyor sizden?
Yani kurban satış alanında, hayır, satış yerini orada organize eden kişiler veteriner hekim bulundururlarsa gelip bizimle bir sözleşme yapıp bir serbest veteriner hekimi yönlendirirsek vatandaş en azından oradaki o veteriner hekimden bunları rica edebilir. Oranın daha sağlıklı yürütülebilmesi açısından önemlidir.
Aslında bu bir zorunluluk olmalı.
Yani bir denetleme raporu var. Onun içerisinde yazıyor ama bir puan, yani şöyle söyleyeyim, totalde 50 maddelik bir denetleme raporu var. Puanlama yapılıyor. O satış yeri belli bir puanın üzerine çıktığında satış yapmaya uygundur deniyor. Şimdi oradaki bir madde sadece veteriner hekimin bulundurulması. O puanı almak istemezse başka puanlardan tamamlayarak o satış yerine devam ettirebilir. Böyle bir mecburiyet olmamış oluyor aslında. Ama biz diyoruz ki veteriner hekimler burada çok önemli. Vatandaşın tek başına bunları görebilmesi çok zor.
Çok zor, evet.
Yani hatta yetiştiriciler bile çok zorlanıyorlar. Hani başka bir ilden geliyor. Buradaki veteriner hekimleri tanımıyor. Kime ulaşacağını bilmiyor. Aslında bunların tamamının organize edilmesi gerekiyor.
Hayvanla ilgili bir olumsuzluk yaşadığında, çünkü kendi sürüsü de etkileneceği için doğrudan bir veteriner hekimle temas etmek isteyecek ve o yüzden satış yerlerinde veteriner hekimin bulundurulması çok çok önemli. Hatta bir ileri gideyim. Ne yazık ki İl Kurban Komisyonu'nda odalar yok. İl Kurban Komisyonu'nda da özellikle biz odadan bir temsilci olmasını, bu konuları orada dile getirilmesini çok çok önemsiyoruz ve istiyoruz.
Hı hı. Pazarda buluştuk, seçebildik diyelim <laughs> velev ki bundan sonraki süreç nasıl işleyecek?
Hı hı.
Ondan sonra nelere dikkat edeceğiz?
Yani şöyle aslında sonrası alışverişinizi yaptınız. Pazarda uygun bir hayvan seçtiniz. Sonrası kesime doğru gidiyor. Aslında normalde rutin hayvan kesim yerlerinde mutlaka veteriner hekimler görevlidir. Onların uygun şartlarında, hijyenik şartlarda kesim yapılır. Ve hani her sene birkaç vaka yaşarız. Hastalıklı hayvanlar vardır. Bildirilmesi zorunludur ve bakanlık tarafından kişiye o hayvanı ödediği para geri ödenebilir belli bir oranda. Bir hastalıkla karşı karşıya, tüketilmesi uygun olmayan bir etle karşı karşıya kalırsa. Ama bunun için mutlaka kendisinin değil de izin verilmiş kesim yerlerinde kesimini yaptırması gerekiyor.
Hı.
O kesim yerinin özelliklerini mutlaka doğru bir şekilde belirlemesi gerekiyor.
Yani siz tek başınıza, kendi bahçenizde kesiminizi yapıyorsanız ve böyle bir şeyle karşı karşıya kalırsanız edilmiyor.
Kestiğinizde ne yazık ki tazmin edilmiyor. Yani işte veteriner hekim varsa kesim yerinde veteriner hekim onayıyla düzenlenen raporla tazmin edilme şansı var.
Burada bir ayrıntı tazmin edemediniz. Ama o etin hastalıklı olup olmadığını anlayabilecek şekilde de olmanız, yani onu anlayabilmeniz gerekiyor ki
Ama işte herkes kurbanda kasap oluyor. <laughs> Eline bıçağı alan.
gıda sağlığınız, gıdayla sağlığınız bozulmasın.
Hı hı.
Çok ciddi bir hastalık ya da başka şeyleri de beraberinde getirebilir. Eğer siz o etin hastalıklı olduğunu anlayamazsanız ciddi bir felakette karşı karşıya kalırsınız.
Tabii. Karşı karşıya kalırsınız. Hatta tüketirsiniz.
Hayatınızla belki de.
Tükettikten sonra geri dönüşümlü olmayan bir sürü sıkıntıyla baş başa kalabilirsiniz. Bunlar çok çok önemli. O yüzden doğrudan bu konuda bilginiz yoksa, et muayenesi yapamıyorsanız uygun kesim noktalarına götürmeniz, yetkililerin de yeterince kesim noktası, veteriner hekim kontrolünde kesim noktası yaratması çok çok önemli.
Hı hı. Gerçi geçtiğimiz yıllara göre yavaş yavaş biraz toparlıyoruz değil mi? O eski manzaraları hatırlıyorum. Herkes bahçelerde, sokaklarda, kapılarının önlerinde hem hijyenik olarak hem de görüntü olarak çok çirkin görüntülere sahne oldu Türkiye.
Yani biraz daha bilinçli yapılmaya başladığını söyleyebiliriz ama hala hazırda devam ediyor. Kurban satış alanlarının içerisinde sattığı yerde kesenler, hemen dışında kesenler.
Yeterli değil diyorsunuz.
Bulduğu ağacın üzerine asıp orada kesmeye çalışan insanlar hala gözlemlediğimiz şeyler. Önemli olan dediğimiz gibi sağlıklı ete sağlıklı zamanda ulaşmak. Hani %25'ini keseceksek, bu kadar hayvan keseceksek 5 milyon civarı hayvan kesilecek ve bu etler ihtiyacı olan insanlar ve kendi dolaplarımıza konulacaksa buna sağlıklı bir şekilde ulaşmamız, hijyenik şartlarda ulaşmamız lazım. Orada tozun toprağın içinde değil, sürekli akan suyun olduğu, usulüne uygun alanlarda yapılması lazım. Ama dediğim gibi hani bir de bu işin tazmin riski var. Yani çok karşılaştık bununla. Kendisi kesmiş, yardım istiyor resmi veteriner hekimden, gidiyor. Bir hastalık teşhisi konuyor. İhbarı mecburi, hayvanı alıp bertarafını sağlıyor. Bütün eti tüketime sunulmamak üzere bertarafını sağlıyor. O kişinin ödediği para ne yazık ki boşa gitmiş oluyor onun için.
Boşa gitmiş oluyor. Şimdi kesim yerlerindeki dikkat edilmesi gereken noktalara geçelim isterseniz.
Görevini de yerine getiremiyor. Yani insanlar en azından kendi bahçelerinde keseceklerse çevreye zarar vermemeye çok özen göstermeleri gerekiyor. Kesimlerin temiz, serin yerlerde yapılması lazım. Bol miktarda su bulunması lazım. Yani sürekli akan bir su bulunması lazım. Kesim işlemi mümkün olduğu kadar hayvanın askıya alınarak yapılması gerekiyor. Hani kanın daha iyi akıtılabilmesi için. Cadde, sokak, park gibi kamu alanlarında hayvanları kesmemek gerekiyor. Onun dışında kesim yerleri var. Belediyelerin sağladığı kesim alanları ya da komisyondan izin alınarak uygun şartları sağlayan yerlerde kesim yapabilen bazı işte oto yıkamacılar, benzeri yerler var, bol sucuların olduğu. Oralarda mutlaka veteriner hekim bulundurulursa çok çok sağlıklı bir şekilde yürütülür. Kesimde dikkat edilmesi gereken önemli hususlar var. Dediğim gibi bıçakların, mesela kullanılan bıçakların sık sık temizlenmesi lazım. Hani çapraz kontaminasyon deriz bu. Bir yere denk gelirsiniz, hastalık vardır. O bıçak oraya değdiği anda mutlaka ayrılmalı, onu dezenfekte edilmeli, sonra tekrar kullanılmalı gibi işlemlerden geçirilmek zorundadır. Hastalıklı doku organlar mutlaka ayrılmalı ve bunlar muayene edilmeli. Hayvanın genel hastalığına ilişkin fikirler verir. Eğer burada çok ciddi riskler oluşturuyorsa, insan ve diğer hayvan sağlığı için riskler oluşturuyorsa ayrılmalı, mümkünse et de imha edilmelidir. İç organları yüzme işinden sonra kısa sürede çıkartmamız gerekiyor. Yutağı boşaltmalıyız, mide bağırsağı, safra ve idrar kesesi, üreme organlarını çıkarmalıyız. Memeyi ana karkastan ayırmalıyız kesim sırasında.
Kesim sırasında mutlaka şahit olunuyor, herkes söylüyor. İşte dışkı içeriği, kan, bağırsaktan çıkanlar, çevredeki kirli etmenler bir şekilde kesim alanının içerisine giriyor. Bunların sürekli temizlenmesi, suyla uzaklaştırılması lazım. Tüketilecek olan sakatatların hepsinin temiz bir şekilde çıkartılması, düzgün bir şekilde yıkanması ve ayrıştırılması gerekiyor. Kurban atıkları çöp varillerine gelişi güzel atmamalıyız. Kanalizasyon kanallarına dökülmemeli. Bazen hayvan oluyor, gerçekten kesiyorlar, hastalıklı çıkıyor ve bulduğu dereye atıyor insanlar. O hastalığın yayılmasına sebebiyet verebilir. O yüzden tüm iç organlar dahil olmak üzere hastalıklı bir organ parçası varsa doğru şekilde uzaklaştırılmalı. Çöp konteyneri şuraya buraya atılmamalı. Çevre temizliği halk sağlığı açısından en önemlisi sahipsiz hayvanlar biliyorsunuz. Sahipsiz hayvanların da bu etleri tüketme riski var. Onlara hastalık bulaşabilir. Ara konakçı olabilirler. Onlara bulaşan hastalık insanlara geçebilir. O yüzden çok çok dikkatli olmak lazım.
Ki biz şu an yaşamıyor muyuz yani koronavirüs zaten veteriner hekimlerin en iyi tanıdığı virüslerden biri aslında hayvanlarda, değil mi olması dolayısıyla?
Tabii yani birçok hayvanda var aslında, yıllardır uğraşıyoruz bu konuyla ilgili. İnsanlardaki formu yani SARS-CoV-2 ne yazık ki çok kötü zamanlar yaşattı bize pandemi dönemiyle ama hayvanlarda korona ile ilgili çok şey yaşadık.
Evet, yani başımıza gelmez değil. Evet.
Yaşıyoruz da viral bir enfeksiyon.
Evet, yani konak ve yayılmadan bahsedince yani yaşadığımız döneme atıf yapmadan geçmek olmaz.
Evet.
Bu bir gerçek, hani bize bir şey olmaz, yok böyle bir hastalık yayılmaz. İşte o hastalıklı hayvanları dereye atmak, çöplere atmak yani oluyor, başımıza geliyor, gördük.
Evet.
2 yıldır neredeyse, 1,5 yılı geçti, 2 yıla gidiyoruz. 2 yıldır bir pandemiyle, bir virüsle mücadele ediyoruz ve virüse karşı insanlık çaresiz.
Aynen öyle.
Ve aynı ya da benzer ya da farklı hastalıklara sebep olmamız da an meselesi.
Kesinlikle öyle. Hani birçok varyantı var şu anda biliyorsunuz, ortalıkta gezen insanların içerisinde de varyantlar oluşuyor. O yüzden konak riski oluşturmamak için hastalıklı hayvanların, hastalıklı parçaların kesinlikle başka hayvanların ulaşamayacağı şekilde uzaklaştırılması gerekiyor. Doğru şartlarda uzaklaştırılması gerekiyor.
Hı hı.
Kesimi yaptık. Doğru şartlarda kestik, etimizi aldık. Artık bu saatten sonra bu etti, yani bol miktarda et geliyor. İşte dağıtımı sağlanıyor, parçalanması sağlanıyor ve işte dolaplara girecek yavaş yavaş. Burada çok önemli birkaç şey var. Yani et sıcakken doğrudan poşetleyip havasız bırakarak bir buzdolabının içine koyarsanız Doğrudan soğutucunun içine koyarsanız etin dış katmanı buz tutar ama içi ne yazık ki yeterince soğumayabilir. Katmanlı bir şekilde soğutmak gerekir. Hani eti aldıktan sonra mümkünse serin bir yerde 5-6 saat bekletip o vücut sıcaklığının düşmesini sağlamak gerekir. Ondan sonra paketleyerek dolaba koymalıyız. Yoksa iç kısmı soğutulmazsa et mikrobik üreme için çok uygun bir alandır. Çok hızlı bir şekilde mikroplar üreyip ne yazık ki yeşilleşme dediğimiz, işte çürüme dediğimiz kötü bir hal alır. Vatandaşlarım kesinlikle böyle bir şeyle karşılaşırlarsa bu kısımları tüketmesinler. Yani kesilip doğru şekilde uzaklaştırmak gerekir. Kesinlikle tüketmemeliyiz. Uygun koşullarda bir bakteri 12 saatte 16 milyara kadar ulaşabiliyor. Hani demin <laughs> oranından da bahsettik. Hızlı bir şekilde bakteri yükünü arttırıyor. Arttırdığında tehlikeye dönüşebileceği sonuçlar doğurabiliyor. Dayanma süresi, kesim kalitesi, et parçasının büyüklüğüne göre değişiyor. Normal buzdolabı koşullarında 5 veya 6 gün. Bu süre kıyma için 3 gün. Eğer daha uzun süreli muhafaza düşünüyorsa etlerin derin dondurucuda -18 derecede muhafaza edilmesi gerekiyor. Bu konuda çok önemli. Vatandaşlarımız için eti aldık, dağıttık ama hani o poşetleniyor, işte büyük parça, küçük parça, kemikli parçalar hepsi bir anda dolabın içine atıldığında o genel soğumayı sağlamadığınızda kendiniz için çok riskli sonuçlar doğurabilirsiniz. Çok dikkat etmek gerekiyor bu konuya.
Hı hı. Dışarıda şimdi iki durumda da risk barındırıyor.
Evet.
Dışarıda yani yaz aylarındayız da çok sıcak.
Evet.
Orada süreyi kaçırmak ya da sıcağa çok maruz tutmak ayrı bir problem.
Aynen öyle.
Onu erkenden dondurmak ya da soğutucuya koymak ayrı bir problem diyorsunuz yani.
Kesinlikle. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Hani kasaplar bu konuda belli bir kesim yerlerinden başlamak üzere belli bir yol izlerler. Yani kritik kontrol noktaları belirlenir ve o kritik kontrol noktaları üzerinde sürekli kontroller yapılır. O etin sağlıklı bir şekilde soğumasını sağlamanız lazım ki sağlıklı gıda insanlarla buluşsun. Veteriner hekimler bu aşamada sıkça devreye girerler. Hani kritik kontrol noktalarının belirlenmesi, uluslararası standartlar üzerinde o kritik kontrol noktalarının takip edilmesi üzerinde çok çok etkilidir. Ama kurban döneminde herkes hayvan kesiyor. Evet. O kestiği etleri doğru şekilde muhafaza etmezlerse ne yazık ki verdikleri para da boşuna gidiyor. Bir de üstüne sağlıklarından olabilirler. Çok ciddi bir riskle karşı karşıya kalabilirler. O yüzden kesim sonrası da dikkat edecek bu unsurlara Vatandaşlarımızın kulağının içerisinde en azından biz bir su kaçırmış olalım.
Şimdi sizin dediğiniz gibi herkes kasap olacak.
<laughs> Evet.
Her yıl şaşmayan şekilde biz de haberlerini yapacağız muhtemelen.
Evet, ne yazık ki.
Elini kesenler, bacağını kesenler, yaralananlar, kaçan hayvanlar, onları yakalamaya çalışanlar.
Hı hı.
Yine ülkede benzer tablolarla karşı karşıya kalacağız gibi görünüyor. Bunların da aslında en başında bu işi bilmeyenlerin bu işi yapmaya çalışmaya devam ettiğinin göstergesi diyebiliriz.
Evet, ne yazık ki öyle. Yani işte kasaplık da bir meslek. Yani bizim atasporumuz değil bu her hayvanı kesmek. O yüzden dikkatli olmak lazım. İnsanlar ellerini kesiyorlar. O hayvanı doğru zapt altına alamazsanız hayvan size zarar veriyor.
Evet. Ona da var.
Bir de kaçan kurbanlıklar var biliyorsunuz, peşinden koşuyoruz.
Tabii tabii.
Her şekilde sahada gerçekten işin ehli değilse ehline bırakmak çok daha doğru olacaktır. Böyle bir bakış açısına sahip olurlarsa vatandaşlarımız çok daha güzel olur.
Etin tüketimi noktasında da uzmanlar zaman zaman uyarır. Hemen kesildiği gibi de tüketilmemeli diye.
Evet.
Orada yine bir, yani onu bahsetmelerindeki neden nedir? Bir bakteri oluşumu mu yoksa
Yani şimdi konuştuk yani et vücut sıcaklığında ve mikrobik üremeye çok çok yakın.
yakın?
Yani hemen tüketmek hem lezzeti kalitesi açısından hem de mikrobik yükünün fazla olması açısından riskli. Anlatabiliyor muyum? Onun temizliğinin doğru yapılması, doğru yapılan temizlikten sonra dinlendirilerek tekrar dolaba konması gerekiyor.
Yani o vücut sıcaklığı yavaş yavaş kayboldukça mikrobik üremekten de uzaklaşıyor.
Uzaklaşıyor. Yani daha az mikrobik üreme için daha az sıcaklıklarda kalıyor.
Yani sağlıklı bir et haline dönüşüyor.
Yani dediğim gibi etin normal o sıcak hali mikrobik ya bakterilerin üremesi için çok uygun bir ortam. Ona dikkat etmemiz lazım. Kesim yaparken bıçakların sürekli değiştirilmesine, yıkanmasına, onları sadece kesmek için değil, biz aynı zamanda yediğimiz etlere temas ettiğini düşünerek hareket etmek gerekiyor. Çok dikkatli olmak lazım. Dikkat etmezseniz işte gıda güvenliği, her zaman konuştuğumuz gıda güvenliği kısmında büyük riskler barındırmış olacağız. Atık konuştuk, hani mutlaka dedik konteynere atmayalım. Ne yapmalı? Yani akarsu ve kanalizasyon sularına atıklar kesinlikle dökülmemeye çalışılmalı. Eğer bir
Bunların cezaları vardır aslında, değil mi?
var ama hani o kadar çok hayvan kesiliyor ki tespiti aşamasında çok zorlanılıyor.
Tabii tabii, tespit etmek.
Yani kurban kesim alanında başka bir konu var. Her evin bahçesinde neredeyse hayvan kesilmeye çalışılıyor. Başka konularda uygun şartlar sağlanmış olsa bile hani dediğiniz gibi artık her parkta, bahçede görmüyoruz. İnsanlar bahçelerinde suyla yapmaya çalışıyorlar. Doğru yapmaya çalışanlar da var ama çok olunca bunların takibi zor oluyor.
Orada sıkıntı çıkıyor yani.
Orada da denetimlerin, İzmir'de durum nasıl gerçi bilmiyorum. Yerel yönetimlerle birlikte veteriner odası birlikte çalışıyor mu? Mesela denetimler İzmir'de nasıl yürüyor?
Yani şöyle, biz bunu söylüyoruz zaten. Yani denetimler, serbest veteriner hekimler orada görevlendirilebilir demiştik ya hani.
Evet.
Onun dışında yani veteriner hekimler odası ne yazık ki komisyonun içinde değil. Çünkü odalar komisyonun içerisinde değil. Ama doğrudan önerilerde bulunuyoruz. Mutlaka gideriz komisyonla görüşmeye çalışırız, randevu alırız, anlatırız nasıl yapılması gerektiğini yıllarca Gökhan Bey de İzmir Veteriner Hekimler Odası Başkanı da yıllarca gidip anlatmaya çalışıyoruz. Dilimizin döndüğünce doğru olanı anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Resmi veteriner hekimler var. Bakanlığa bağlı çalışan veteriner hekimler sahada görevlendirilir zaten ilk kriz komisyon olarak. Onlar sık sık denetliyorlar. Zabıta kolluk üzerinden sık sık denetlemeler yapılıyor. Ama yeterli oluyor mu? Dediğim gibi yani çok ciddi oranda bir kesim olduğu için işte vatandaş da bu konuda fazla duyarlı olduğu için o denetlemeler biraz şeyde kalıyor, bazda kalıyor diye.
Bir de yığılmalar olacaktır ilk gün diye düşünüyorum. Aslında 3-4 gün boyunca devam ediyor bayram ama ilk gün farklı bir, herkes ilk gün kurbanını kesme telaşı içerisinde.
Evet. İlk gün sabah ilk sıra. <laughs>
Evet, herkes o şekilde kesmeye çalışıyor ama şimdi zaten mevcut bir hastalığımız var.
Evet.
Zaten dikkatli olmamız gerekiyor kesim esnasında.
Aman, aman.
Üstelik zaten bir hayvanı keserken dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Geçen kurbanda da gerçi pandemi vardı. O konuda da uyarılarda bulunmak lazım değil mi?
Yani hemen söyleyelim, mutlaka belediyeler, üreticiler, vatandaşlar, yani pandemi döneminden tam anlamıyla çıkmış değiliz. Hani bu bir kişiyle başladı.
Değiliz.
Aşılama süreci hızla ilerletilmeye çalışıyor. Hani bu süreçten mümkün olduğu kadar az kayıpla çıkmaya çalışmıyoruz. Bütün dünya bunu hedefliyor.
Evet.
Şimdi biz hani kurban görevi yapılırken kurbanla ilgili konularda dikkatli olmazsak, yani belediyeler dikkatli olmazsa, üreticiler dikkatli olmazsa, hayvan pazarına gelinen vatandaşlar dikkatli olmazsa bunun yayılımının artma riskiyle karşı karşıya kalırız.
Tabii.
O yüzden pandemiden uzaklaştığımızı düşünmeden doğru sosyal mesafelerle, hijyenik şartlarda, maske ve temizlik şartlarına dikkat ederek çok dikkatli olunmasını şiddetle öneriyoruz.
Evet. Çünkü şimdi ben dışarıda biraz dikkatli baktığımda görüyorum ki pandemi bitmiş gibi bir hava var. Sıcağın da etkisi muhtemelen ki birçok kişi artık maskelerini bırakmış dışarıda yürürken.
Evet.
Halbuki daha dün Sağlık Bakanı'nın açıklamaları vardı. Delta varyantı 3 katına çıktı, hızla artıyor.
Evet, evet.
Üstelik hedeflenen vaka sayısı 5000'in altında tutulmaya çalışılırken dün itibariyle artık 6000 üzerinde. Kurban Bayramı'nı idrak ederken hastalığın da yanımızda olduğunu unutmamakta kesinlikle fayda var.
Unutmamak lazım.
Şimdi biz kurbanlıkların o pazarlara gitmesinden, pazarlıklarda seçiminden, kesimine kadar ve dolaba girene kadar, eve gidene kadarki sürecinde vatandaşları uyarmaya çalıştık. Tüm detayları aktarmaya çalıştık. Son bir 5 dakika, 5-6 dakikamız da var. Yavaş yavaş toparlayacağız.
Çok hızlı sadece unutmadan aklımda kalmasın.
Eksik bir şeyimiz kaldı mı?
Yani hep dedik hastalıklı dokular, yani atıkların tamamını düşünün. Yani tüketilmeyen atıkların tamamı mümkünse kendileri kesiyorsa derin çukurlar açılarak, üzeri kireçlenerek kapatılması gerekir. Hayvanların kazarak ulaşma riski için yüzeysel değil daha derin çukurlar. Akarsulara, kanalizasyonlara zaten dökmemeliler, konteynerlara atmamalılar. Benim kafamdaki her şeyi söylediğim gibi geldi şu an.
Deriler. Deriler zaten onlar teslim alınıyor ama eğer atanlar varsa deriler de değil mi önemli.
Yani şimdi ekonomik değeri olan şeyler aslında bunlar. Atılmak yerine daha uygun kullanılacak yerlere verilmesi çok çok önemli. Yani eğer onu kullanmayacaksanız işte doğru şekilde bertaraf, uzaklaştırmak gerekir. Ya gömmek gerekir üzerine kireç atarak. Dedim yani mikrobik yükü çok fazla, kanla doğrudan temas ediyor. Deri olduğu için zaten dışarıdan bir sürü bakteriyel yükle karşı karşıya. Çok dikkatli olmakta fayda var. Kullanılmayacaksa doğru şartlarda kullanılacak yerlere teslim edilmesi gerekir.
Gerekir. Şimdi son 5 dakikada hayvan haklarını